Evet arkadaşlar, İkv kanalından hepinize selam ediyorum. Bu sefer de bugün fanatiklerde ka- kasacağız böyle. Yani para kasmayı özledim. Onun için yani uzun zamandır bir de para kasmıyordum tek başıma. Manasına para da ka- kasabiliyorum. Yanımda kimse de yok. Yine can sıkıntısı. Can sıkıntısının üzerine yine can sıkıntısı. Ama yapacak bir şey yok. Birisi, bir arkadaş Haydar'a üç hasar arıyor. üç hasar büyücü. İstersen beni say dedim para kasına kadar. Yani beş tane, üç tane büyücü bulana kadar para kasmak istedim. Arkadaştan izin aldım. Beni, so beni say istersen dedim. Benimle birlikte iki tane hasar büyücü kalıyor. Yani iki tane hasar büyücü buldum mu beni alır inşallah. Arkadaş cevap vermedi. Bir daha bölgeye yazdı. Maalesef. Öldü öldü öldü. <laughs> Ay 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 patladı o. Bayan büyücü. Oradaki bayan büyücü patladı. İsmi Hufle. Tamam, beni yazmış o. Beni yazmış arkadaş sağ olsun. İnşallah hasar büyücü bulunur. Uzun zamandır ben de Junon atmadığım için gidelim. Belki Haydar düşer. Haydar'ın fiyatı da bayağı bir artmış arkadaşlar.
beş yüz M mi ne olmuş? Geçen beş yüz M'den satıyormuş birisi. Satıyordu. Ama satabildi mi hiç bilemiyorum. Yine de arayan çok. Onun için ben de Haydar düşürebilirim inşallah. Belki satabilirim. Belki şans şansım yaver gider. Bana lazım değil yoksa. Sadece para için. Şu arkadaş grubu alalım, kasalım. Gelirse eğer. Arkadaş gelmedi. Slide'yi gruba almıştım. Şu arkadaş elli beş level. Arkadaş gelecek, yanlış anlama. Arkadaşı gelecekmiş arkadaşın. O yüzden arkadaşın kasılması için grup atmıştım. Yalnız yanına arkadaşı gelecekmiş. Arkadaşını bekliyormuş. Evet arkadaşlar, Sivriada'ya gidiyoruz şimdi. Grubu bulduk mu? Grup hazır mı bilmiyorum. Son hasar büyücü kalmıştı. Bulduk mu onu bilmiyorum. Biz Sivriada'da bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşları bekliyoruz. Neredeler? Şu anda biz grupta üç kişiyiz. Yani bir şifacı gelecekti. Şifacı nerede bilmiyorum. Şifacı bizimle birlikte geliyordu. Yolda kaybettik onu. Şifacı gelecekti. Yalnız he, bu arada şifacı bir hasar arıyormuş. Bir hasar arkadaş. Şifacı. Ondan gelememiş yani. Arkadaşlar Knight büyücüsü yazmış bana bekliyorum diye. Ben görmemişim. Nereye yazmış? Nasıl yazmış? Nereye çağırıyor? Bilemiyorum. Bana yazmış. Nerede ki acaba? Arkadaşlar son hasar büyücüsü kaldı. Maalesef onu bulamadık. Benim çıkmam gerekti. Bulamadık büyücüyü maalesef. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar arkadaşlar.